Çocuklar şimdi elimizde iki tane kürdan var. Kürdanın biri Ertuğrul'un.
Bu benim.
Tamam. Bu da Ece'nin. Balonları patlatmıyoruz şimdi Ertuğrul Emir. Bekle. Patlatma dedi. <laughs> Dur tamam bir dakika, yarış daha başlamadı. Yarışı kazanan 3'e kadar sayacağım şimdi.
Bir.
Yarışı kazanan, tamam mı? Madalyanın sahibi olur.
Tamam.
1, 2, 3 başla. Patlat Ece, sen de patlat. Ece patlatsana sen de. Patlat. Patlat Ece. Ece patlatsana. Ece çabuk. Ertuğrul oradaki balonları da patlattı.
Bir.
Ece sen patlatana kadar Ertuğrul hepsini patlattı Ece. Ece. Burada da var bir tane. Büyük balon. Oo, kocaman bir balon. Ay! <laughs> Hepsini Ece patlattı. Ay, Ertuğrul patlattı. Ece de patlatamadı. Çünkü korktu Ece. Değil mi Ece? Patlatamadın mı sen? Tamam, madalyanın sahibi Ertuğrul oldu. Şimdi madalyanın sahibine takıyoruz. Evet, bravo, alkış. Ertuğrul kazandı.
Ece sen
Ama Ece'ye de teselli armağanı takıyoruz. Ve o da kazandı madalya. Bakayım Ece senin madalyana. Ay, şimdi ikinci yarışı yapacağız.
ben orta atıyorum.
Şimdi ikinci yarışı yapacağız. Hazır mıyız?
Hazırım.
Tamam, hadi bakalım. Evet, ikinci yarışımız. Ece sen de atın üstüne otur kızım. Bekle Ertuğrul. Daha henüz sen.
Hayır, bu benim değil.
<laughs> Ece, anneciğim sen de otur ata. Aferin sana. Şimdi 3'e kadar sayacağım. Önce buraya gelen madalyasını kazanır, tamam mı çocuklar?
Evet.
Anlaştık mı? <laughs> Tamam, süpersiniz. 1, 2, 3, başla. <laughs> Ama Ertuğrul Emir. Ertuğrul Emir birinci oldu. Ece de ikinci oldu. Aferin Ece'ye.
Ece, ben kazandım.
Bravo. Şimdi madalyalarınızı takacağız, tamam mı? Madalyaları alalım oradan.
Bu benim.
Tamam, ver. Ertuğrul'un madalyasını takıyoruz. Taktık. Şimdi Ece'nin madalyasını takacağız. İşte Ece'nin madalyası.
Bunlar zaten mı?
Tamam. İkisi de kazandı. Aferin size.
Ara.
Şimdi sandalyenin altından geçeceksiniz. 1, 2, 3. Kovaya ilk getiren, bu kovaya ilk getiren kazanır. Ece sandalyenin altından geçeceksin. Git diğer topu al. Koş, bırak onu, diğer topu al. Koş. Ertuğrul koş. Ece koş koş koş. Bak Ertuğrul gitti, ikinci topu getiriyor. Ertuğrul sandalyenin altından geçmen lazım. Geri dön, geri dön, sandalyenin altından geçeceksin. Ece sen de hadi Ece. Bak Ertuğrul geçti sandalyenin altından. Aferin Ertuğrul'a. Ertuğrul kazandı. Diğer topu da getir Ertuğrul. Aferin Ertuğrul'a. Aferin. Aferin sana. Ertuğrul kazandı. Bravo.
İkinci madalyada.
Hadi madalyanı al gel. Gel takalım madalyanı.